Zaman her şeyin ölçüsü gibi geliyor, değil mi? Sabah uyanıyoruz, saat 9, akşam oluyor, saat 6. Ama gerçekten zaman diye bir şey var mı? Fizikçilere göre evrende şu an diye bir şey yok. Yani geçmiş, şimdi ve gelecek hepsi aynı anda var olabilir. Bize şimdi gibi görünen şey aslında sadece beynimizin olayları sıraya koyma biçimi. Bilim insanları bu olaya psikolojik zaman diyor. Ve daha da ilginci, farklı duygular zamanı farklı algılamamıza neden oluyor. Korktuğumuzda zaman yavaşlar. Eğlenirken zaman hızla geçer. Peki ya bu sadece bir illüzyon ise? Einstein'ın şu sözünü hatırla. Zaman, inatla süreklilik izlenimi veren bir illüzyondur. Hatta bazı fizikçiler zamanın aslında hiç olmadığını söylüyor. Evren sadece anlardan ibaret olabilir. Ama biz onları sıraya dizip zaman adını veriyoruz. Daha fazlası için veri kutusuna abone ol. Bu kutunun içinde zamanı bile unutturacak gerçekler var.